Bir zamanlar çok küçük bir köyde Ahmet adında bir çocuk varmış. Bu çocuk annesiyle yaşarmış. Babası o daha 9 yaşındayken bu dünyaya veda etmiş. Annesi onu tek başına elinden geldiğince iyi yetiştirmeye çalışmış. Ahmet babasının ölümünden sonra ilk yıl çok perişan ve üzgün bir haldeymiş. Yatağından bile çıkmıyor, okula gitmeyi reddediyormuş. Önceleri annesi ve yaşadıkları kasabadaki insanlar babasının yasını tutması için ona zaman tanımışlar. Ama zaman geçtiği halde hiçbir şey değişmemiş. Ahmet hala yatağından çıkmayı reddediyormuş. Annesi oldukça fakir bir kadınmış. İkisini doyurmak için bütün gün tarlalarda çalışıp didiniyormuş. Ama Ahmet parmağını kıpırdatmıyor, yemek hazırlamaya ve içinden hiç çıkmadığı evi temizlemeye bile yardım etmiyormuş. Annesi bu durumun geçeceğini ümit edip duruyormuş. Ama yıllar geçtikçe Ahmet daha da tembelleşmiş. Neden kalkıp çalışmadığını sorduklarında, şansım uyuyor. Çalışıp çabalamamın ne anlamı var? Şansım uykuda olduğu sürece elime bir şey geçmez. Uyanmasını beklemem daha doğru olur. Hem o zaman kolaylıkla bir iş bulur, para kazanır ve anneme bakarım diye cevap veriyormuş. Bu mantık kasabadakileri güldürüyormuş. Pek çok kişi onun kalkıp çalışmaya ikna etmeyi denemiş. Ama Ahmet yine uyuyan şansından bahsediyormuş. Annesi kasabanın imamına gitmiş. Oğluna biraz akıl vermesini istemiş. Ertesi gün annesi evde yokken İmam Ahmet'i ziyarete gelmiş. Şansla ilgili hikayesini dinlemiş ve demiş ki, şansın uyuyorsa o zaman kolay bir iş edin. Şansa gerek duymadan yapabilecek bir iş yap. Çarşıda, hububatçıda bir yardımcıya ihtiyaçları vardı. Seni onlara tavsiye edeyim. Tek yapman gereken tohum çuvallarını doldurup boşaltmak ve dükkan sahibi camiye gittiğinde dükkanına göz kulak olmak. Şansa hiç gerek yok.
Hayır demiş Ahmet. Düzgün bir iş yapmak istiyorum. Şansım uyandığında iyi para veren bir iş bulacağım ve artık annemin hiçbir şeye ihtiyacı olmayacak. İmam, Ahmet'in bu hikayeyi sadece tembelliğini haklı çıkartmak için uydurduğuna karar vermiş ve onu kaderine terk etmiş. Annesi bu sefer yaşlı bir ebenin yardımını ve tavsiyesini istemeye karar vermiş. Yaşlı ebe, annelere çocuklarıyla ilgili konularda hep yardım edermiş. Ebe ertesi gün anne tarlada çalışmaya gittiğinde eve uğramış. Ahmet'in durumu hakkında konuyu doğrudan açmak yerine onunla birlikte çay içmiş ve kasabada olup biten olayları konuşmuşlar. Sonra tam gitmek üzereyken Ahmet'e şansının uyuduğunu duydum demiş. Ahmet çok şaşırmış. İlk kez birisi sesinde bir alay ifadesi olmadan şansından bahsediyormuş. Evet doğru diye cevaplamış. Ben daha küçükken şansı uyuya yatan bir adam vardı. Ne yaptı biliyor musun? Onu bulmaya ve uyandırmaya gitti. Kasabaya döndüğünde harika bir iş buldu. Hemen para kazandı. Ve kasabadaki en zengin ve en mutlu insanlardan biri oldu. Senin yerinde olsam gidip şansımı uyandırırdım. Sonra Ahmet'in cevabını beklemeden ona şans dilemiş ve evden çıkmış. O gün Ahmet'in annesi işten geldiğinde Ahmet'i ayağa kalkmış, dolaşırken bulmuş. Ahmet annesine şansını bulma ve uyandırma planını anlatmış. Annesi bunu duyduğuna çok sevinmiş. Birlikte yolculuk çantasını hazırlamışlar. İçine yiyecek ve su koymuşlar. Ertesi sabah Ahmet Şafak'la birlikte yola çıkmış. Yeni bir maceraya atıldığı için heyecanlanan Ahmet tepelere doğru yola koyulmuş. Ama daha yürümeye başladığı bir gün olmuş, olmamış ki bir kükreme duymuş ve kendini bir aslanla burun buruna bulmuş. Aslanın onu yiyeceğinden emin bir şekilde diz çöküp yalvarmaya başlamış. Lütfen aslan kardeş, beni yeme. Hayatımı değiştirmek üzereyim. Gidip şansımı uyandıracağım. Beni şimdi yeme. Şansım uyanınca en azından bir kez olsun hayatın nasıl olduğunu görmeyi çok istiyorum.
Pekala demiş aslan. Ben de pek şanslı olduğumu söyleyemem. Eğer şansı bulursan ona benim neden sürekli aç olduğumu sor. Ahmet hemen kabul etmiş ve bu kez daha hızlı yürüyerek yola koyulmuş. Biraz ilerledikten sonra bir dere görmüş ve matarasını doldurmak üzere aşağı inmiş. Suyuna elini değdirdiğinde dere iç çekmiş. Ahmet, "Canın neden sıkkın dere?" diye sormuş. Eskiden erimiş gümüş gibi billur ve parlaktım. Her bir damlam evrende bir şarkıydı. Suyumun şifalı gücü bütün ülkede bilinirdi. Ama şimdi bir şey bana engel oluyor. Suyum çok yavaş akıyor ve çamur yolumu tıkıyor. Beni böyle engelleyenin ne olduğunu bilmek isterdim. Kaynağıma bakıp öğrenir misin? Ahmet aslında seve seve yardım edeceğini ama şansı uyuduğu için bunun bir işe yaramayacağını söylemiş. Geri dönüş yolunda tabii ki bakabilirmiş ve böyle söyleyip yoluna devam etmiş. Biraz daha gittikten sonra gece yaklaşırken bir ışık görmüş. Işığa doğru yürüyünce gül bahçeleriyle çevrili güzel bir ev bulmuş. Açık pencerelerden tatlı bir müzik geliyormuş. Eve yaklaştığında kapılar kendiliğinden önüne açılmış. Kapıda çok güzel bir kadın karşılamış onu. Birlikte yemek yemişler ve Ahmet ona şansının uyuduğunu anlatmış. Kadın da ona yalnızlığını anlatmış. Ertesi gün ayrılmışlar. Kadın Ahmet'e şansını bulmasını dilemiş ve bulduğunda gelip onu tekrar ziyaret etmesini istemiş. Ahmet yolun biraz ilerisinde yakındaki bir dereye doğru dallarını uzatan bir ağaç görmüş. Ne tuhaf bir ağaç diye düşünmüş ve tam da öğle uykusu vakti geldiği için ağacın serin gölgesine yerleşmiş. Bu sırada çok net bir şekilde ağacın iç çektiğini duymuş. Canın neden sıkkın ağaç diye sormuş. Ağaç, hırsızlar köklerime ağır bir sandık gömdü. Sandık yüzünden şimdi köklerimden su alamıyorum. Ben de bu yüzden dallarımla su içiyorum. Ama bu çok zor bir iş ve sürekli yorgun ve susuzum demiş.
Ahmet, sana yardım etmek isterdim ama şansım uykuda olduğu için benim yardımım sana yaramaz. Geri dönüş yolumda gelip seni ziyaret ederim demiş ve yoluna devam etmiş. Biraz daha ilerlemiş. Bir ağacın altında uyuyan tuhaf küçük bir adam görmüş. Yakından bakınca adam kendisinin minyatürü gibi duruyormuş. Hey, sen kimsin? Burada ne yapıyorsun diyerek adamı uyandırmış. Küçük adam esneyip gözlerini ovuşturarak cevap vermiş. Ben senin şansınım. Seni bekliyordum. Sen gelene kadar biraz kestireyim demiştim. Ahmet şansına o uyuduğu için başına gelen tüm belaları anlatmış. Ve bir daha onu böyle terk etmemesini söylemiş. Ama beni kullanmazsan seninle kalamam. Şans risk aldığında ve kullandığında bir şeydir. Yatakta yatarken değil. Bana ne kadar çok ihtiyacın olursa o kadar çok yakınında olurum. Şimdi eve git ve kendine daha iyi bir hayat kurmak için hazırlan. Sana 3 fırsat vereceğim. Onları kullanırsan hayatın boyunca seninle kalırım. Ama çok kibirli, sabırsız davranır veya önüne çıkan fırsatları göremezsen seni sonsuza kadar terk ederim demiş şans. Ahmet şansın söylediklerini hemen kabul etmiş. Ama dönüş yoluna çıkmadan önce Aslan'ın şansının durumunu da sormayı unutmamış. Ve şansı ona Aslan'ın ne yapması gerektiğini anlatmış. Sonra Ahmet adeta koşarcasına eve doğru yola koyulmuş. Eve gitmek ve yeni hayatına başlamak için çok sabırsızlanıyormuş. Herkese söylediği gibi o güzel işi bulacak, bütün köylüleri etkileyecek, başından beri haklı olduğunu gösterecekmiş. Şansı onu birkaç adım gerisinde takip ediyormuş. Dönüş yolunda tekrar ağacı görmüş. Ağaç, şansını bulduğuna göre şimdi köklerimi kurtarmak için sandığı çıkarır mısın diye sormuş. Ahmet, çok isterdim ama kaybedecek bir saniyem bile yok. Şans tam arkamda, her hareketimi izliyor. Eğer oyalandığımı görürse o şanslı işimi bulmam için benimle doğrudan eve gelmek yerine sinirlenir ve beni terk eder. Kusura bakma demiş Ahmet ve yoluna devam etmiş. Biraz daha gidince karşısına güzel ve yalnız kadının evi çıkmış.
Kadın, demek geri döndün diye sevinçle onu karşılamış. Ve görüyorum ki şansın da tam arkanda. Kalbime hoş geldin. Ben de dönmeni umuyordum. Son ziyaretinden beri rüyalarımda hep seni görüyorum. Benimle kalmaz mısın? Kalbi gerçekten de kalmak istiyormuş. Burnu mutfaktan gelen harika kokuları alıyormuş. Ve bu evde mutlu bir hayat yaşayabileceğini tahmin ediyormuş. Ama şansını onu izlediğini hatırlamış ve şöyle cevap vermiş. Çok isterdim ama kaybedecek bir saniyem bile yok. Şans tam arkamda. Her hareketimi izliyor. Eğer oyalandığımı görürse o şanslı işimi bulmam için benimle doğrudan eve gelmek yerine sinirlenir ve beni terk eder. Kusura bakma. Ve böylece yoluna devam etmiş. Arkasına bakmamaya çalışmış. Bir süre sonra dereyi görmüş. Bakıyorum da şansını bulmuşsun. Geri geldiğine sevindim. Şimdi şansın arkanda olduğuna göre kaynağımı kurtarabilir, bana şifalı sularımı geri verebilirsin. Ahmet, annesine biraz şifalı su götürebilirse ne kadar iyi olacağını hayal etmiş. Hatta şöyle bir düşününce kasabada şifalı suya ihtiyacı olan başkaları da çıkabilirmiş. Ama omuzunun üzerinden bakmış ve arkasındaki küçük adamı görmüş. Ondan hiç de memnun görünmüyormuş. Böylece verdiği sözü hatırlayarak dereye demiş ki, çok isterdim ama kaybedecek bir saniyem bile yok. Şans tam arkamda. Her hareketimi izliyor. Eğer oyalandığımı görürse o şanslı işimi bulmam için benimle doğrudan eve gelmek yerine sinirlenir ve beni terk eder. Kusura bakma. Ve yürümeye devam etmiş. Sonra sanki bir balon patlamış gibi bir pof sesi duymuş. Arkasına döndüğünde şansının kaybolduğunu görmüş. Hayır, olamaz, neler oluyor demiş. Oturup düşününce ağacın köklerine gömülü hazine, o kadın ve şifalı suların şansın bahsettiği üç fırsat olabileceğini anlamış. Yolmak için tuttuğu saçını çekmeye fırsat bulamamış çünkü bir kükreme duymuş. Aslan yine oradaymış. Ne oldu diye hırlamış aslan. Şansını uyandırmadın mı? Evet uyandırdım ama yine kaybettim. Ve aslında başından geçenleri anlatmış. Ya benim sorum, şansına benim sorumu sormayı hatırladın mı? Diye sormuş aslan.
Evet, hatırladım. Karşına çıkan en aptal adamı yemeni söyledi. Böylece hiç aç kalmazsın. Öyle mi? Diye hırlamış aslan. Tam adamını buldum demek. Ve titreyen Ahmet'in üzerine atılmak için geriye doğru bir hamle yapmış. Ama sonra durmuş ve gülmeye başlamış. Sana zarar vermeyi hiç düşünmedim. Sadece kendi dertlerini düşünürken başkanınkileri de hatırlayıp hatırlamadığını görmek istedim. Şansın seni terk etmedi. Sadece kendini görünmez kıldı. Bir fırsat görüp yakaladığında hep arkanda olacak. Onu görmene gerek yok. Sadece orada olduğuna güven demiş. Ahmet eve dönmüş. Annesi onu tekrar gördüğü için çok rahatlamış. Ertesi gün kasabaya gidip hububat dükkanında işe başvurmuş. Kendini bütün kalbiyle işine vermiş. Ve kısa süre içinde dükkan çok iyi iş yapmaya başlamış. Yolculuğunda karşılaştığı kadın kadar güzel bir kadınla tanışmış. Evlenmişler ve çocukları olmuş. Zaman içinde hububat dükkanının sahibi sakin bir hayat yaşamak üzere emekliye ayrılmış. Ve dükkanı Ahmet'le ailesine bırakmış. Ahmet artık arkasına bakmaya gerek duymuyormuş. Cesur bir adım attığı her seferinde şansının tam arkasında durduğunu biliyormuş. Bir yerlere saplanıp kalmamızın nedeni bize fırsatlar verilmemiş olması değildir. Bazen etrafımızdaki fırsatları görme yeteneğimizi yitiririz. Çünkü hayatımızla ilgili kendi kendimize anlattığımız hikayelerle uyuşmadıklarını görürüz. Her birimiz senaryonun nasıl olması gerektiğiyle ilgili bir hikayeye tuttururuz. Ne kadar kazanmalıyız? Nasıl bir evde yaşamalıyız? Ne tür bir ilişkiler kurmalıyız? Kaç çocuk yapmalıyız? Hayatımız planlara göre gittiği zaman bunu kutlar, şartlarımızı kafamızdaki taslaklara uyduramadığımızda ise üzülürüz. Taslağı katlayıp zihnimizin çekmecelerinden birine kaldırabilir miyiz? Hikayemizi hayatla birlikte yazıp gerçeklerle mücadele etmekten vazgeçebilir miyiz? Belki de hayatımızda bütün canavarlar sadece tek bir kez olsun zarafetle ve cesaretle harekete geçtiğimizi görmek isteyen prens veya prenseslerdir. Belki de bizi korkutan her şey en derinde, özünde çaresizce sevgimizi istemektir.
Ve şimdi derin güzel bir uykuya dalıyorsunuz. Ve sabahleyin uyandığınızda kendinize güvenen ve attığınız her adımda şansınızın tam arkanızda olduğunu bilmek ve bunun güveniyle güne huzurla başlayacaksınız. Güzel, tatlı, keyifli rüyalar.